Skinmaster markasının bariyer onarıcı kreminden sonra Maruderm markasının Centellalı nemlendiricisine geçmiştim. Çok başarılı, her cilt tipinin kullanabileceği, her rutine girebilecek güzel Maruderm'in en iyi nemlendirici kremlerinden biri. Uygun fiyatlı, eğer aklınızda varsa mutlaka deneyin derim. Luv it markasının A H A B H A toniği hem başlangıç için çok uygun, formülasyonu çok güzel ama cildiniz benim gibi alışıksa ve düşürmek istiyorsanız cildiniz çok kuruduğu için soğukta yine çok etkisini görebileceğiniz nadir toniklerden biri. O yüzden hep aklınızda olsun, benim ikinci şişem. Mutlaka deneyin. Dermabie'nin retinolü çok çok başarılı bir retinoldü. Mia Clinica'ya geçtim. İkisinin de retinol oranları aynı, sadece formları farklı. İkisi de başlangıç için uygun değil. yüzde sıfır nokta beş retinol var. Formül içerik listesini aşağı bırakacağım. sekizinci günüm ve soyulma yapmaya başladı. Luv it markasının yüzde onluk niacinamidinden sonra Rimmel'e geçtim. İkisi de her cilt tipine uygun ama Luv it markasını karma ve yağlı ciltler çok çok sevecektir diye düşünüyorum. Mutlaka denesin karma ve yağlı ciltler. Rimmel'in Arbutininden sonra Rimmel'in Arbutin'e geçtim. Biochain markasının L H A P H A içeren temizleme balmından sonra Dear Klairs markasının temizleme yağına geçtim. İkisi de siyah noktalar üzerinde çok çok etkili. Mutlaka açıklamalar kısmını detaylıca okuyun.